Her şeyi anlatmadı. Size bir takım itiraflarda bulunacağından bahsetti. Çok üzgün sizinle ilgili. Pişmanlıkları var. En büyük pişmanlığı da zannedersem eski eşiniz Eda Hanım'la sizi tanıştırmış olması ve evlenmenize vesile olmuş olması.
Evet. Evet, doğrudur. Bizi Hayrettin tanıştırdı. Hayrettin'in sayesinde biz tanıştık Eda'yla, yani eski eşimle. Ama Hayrettin'in hani bu programa çıkma sebebini çözemedim. Yani beni arayıp bana söyleyebilirdi. Yani o duyduğu pişmanlığın ne olduğunu yani bilmiyorum ki şu an. Ne diyeceğimi de bilmiyorum şu an.
Selim Bey, ne kadar zamandır görüşmüyorsunuz Hayrettin Bey'le?
Hayrettin'le yaklaşık bir 10 aydır görüşmüyoruz.
10 ay.
Evet.
Sizce niçin görüşmüyorsunuz 10 aydır? Çok yakın arkadaşmışsınız. Bana biraz arkadaşlığınızdan bahseder misiniz siz de?
Tabii yani bizim arkadaşlığımız askere dayanıyor. Biz askerde tanıştık. Askerde hani kardeş gibiydik Hayrettin'le. Sürekli yan yanaydık. Hani askerlik bittikten sonra da biz İstanbul'a geldik. Uzun zaman ben işsiz kaldım. Hayrettin bana bir iş ayarladı. Yani birlikte çalışmaya başladık. Yani yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi. Biz Hayrettin'le kardeş gibiydik. Beni Eda'yla da o tanıştırdı zaten. Eda'yla tanıştığımız zaman da hani bana Eda'nın birkaç hastalığı falan olduğunu söyledi. Öyle tanıştık ama hani bunun bu programa çıkma sebebini ben şu an hani en büyük duyduğu pişmanlığı ben şu an bilmiyorum yani ne için programa başvurdu.
Niçin görüşmüyorsunuz şu an Hayrettin Bey'le?
Ya Hayrettin'le biz görüşüyorduk. Biz boşandık Eda'yla. Boşanmadan sonra ben Hayrettin'e ulaşmaya çalıştım. Birkaç kez aradım, mesaj attım. Mesajlarıma cevap vermedi. Bana yani hiçbir şekilde dönüş yapmadı. Ulaşamadım kendisine.
Sizce niçin ulaşamadınız? Niçin ulaşamamış olabilirsiniz?
Ya onun da mesela bana sıkıntıları olduğunu düşünüyorum. Onun da tabii o zaman kendine göre sıkıntıları vardı. Aradım, birkaç kez aradım, mesaj attım, cevap vermedi. Bana dönüş yapmadı. Ben de artık aramayı kestim.
Selim Bey, eğer içinizi çok acıtmayacaksa ve sizi çok üzmeyecekse, bana biraz Eda Hanım'dan bahseder misiniz?
Ya Eda çok iyi birisiydi. Eda'yla biz tanıştığımız zaman tabii Eda bana biraz sağlık sorunları olduğunu söyledi. Biz birlikte hastaneye gittik, kontrole falan gittik. O zaman hani doktor bize Eda'nın böbrek yetmesizliği olduğunu söyledi. Orada ben bizzat kendim doktor beyle görüştüm. Benim böbreğim uyuyorsa ben vermeye razıyım. Çünkü ben Eda'yı gördüğüm zaman yani Eda'ya karşı bir şeyler hissetmiştim zaten.
Böbreği de ben ona düğün hediyesi olarak vermek istedim.
Selim Bey, kararınıza saygı duyuyorum da bu nasıl bir düğün hediyesidir? Böbrek.
Ya şöyle, Eda'nın o halini gördüğüm zaman ben dayanamıyordum. Sürekli üzülüyordu, sürekli ağlıyordu. Sürekli acı çekiyordu. Katlanamıyordum o tür şeylere ben.
Siz öyleyse daha evlenme kararı almadan böbreğinizi vermeye karar verdiniz. Doğru mu anlıyorum?
Evet, doğrudur. Böbreği düğünü yaptık. Düğünden bir hafta sonra ameliyat gerçekleşti. Düğün hediyesi olarak.
Biliyor musunuz? Çok iyi bir insansınız. Hiç kolay bir şey değil yapmış olduğunuz şey, vermiş olduğunuz karar. Yani bu, düşünsenize kesip attığınız tırnağınız falan değil. Bu sizin bir organınız. Ve çok da önemli bir organınız. Ve organ bağışı evet hayat kurtarır. Fakat böyle görüp, hoşlanıp, sonra aşık olup daha evlenmeden böyle bir karar vermek çok yüce gönüllülük. Yani bana öyle geliyor en azından. Sonra ne oldu?
Sonra evlendik. Tabii annem buna karşıydı. Hani annem benim evlenmemi çok istiyordu. Ama Eda'nın hani sağlık sorunlarından dolayı Eda'yı istemiyordu. Hayrettin geldi. Hayrettin annemle tanıştı. Annemi ikna etmeye çalıştı. Bayağı çaba gösterdi. Hani annemi de ikna etti. Düğün hazırlığı falan yaptık. O esnada tabii benim de maddi durumum yoktu. Ben de biraz bir 300 bine yakın bir kredi çektim.
300 bine yakın.
Evet. 300 bine yakın bir kredi çektim. Tabii bunun 100 binini ameliyat için harcadım. Diğer geri kalan 200 bin de işte düğün masrafları için, Eda'nın istedikleri için, bunun için harcadım. Ama hani sırf Eda mutlu olsun diye, huzurlu olsun diye ben bu tür şeylere katlandım. Yoksa
Çok mu sevdiniz Eda Hanım'ı?
çok sevdim, evet.
Sonra ne oldu?
Ya ilk 3-4 ay falan güzel gidiyordu evliliğimiz.
Hı.
Son 2 ay böyle hareketleri değişti, tavırları değişti bana karşı, anneme karşı tavırları değişti. Boşanma kararı aldık. Boşanma kararı aldıktan sonra biz mahkemeye gittik. Mahkemede kendisi gelmedi. Avukatını göndermişti. Avukatına da işte bazı şeyler söylemişti benimle ilgili. Yok işte şiddet uyguluyormuşum, hani boğmaya çalışmışım, dövmeye çalışmışım, evden atmaya çalışmışım.
Böyle bir şey var mı Selim Bey?
Yok. Böyle bir şey asla olamaz.
Ki ben hani şimdiye kadar hiç kalbini dahi kırmadım.
Peki Selim Bey, sizce niçin böyle davrandı Eda Hanım?
Ben şöyle düşünüyorum. Bazen kendi kendime düşünüyorum, acaba beni dolandırdı mı diye düşünüyorum yani.
Sizce öyle mi oldu?
Yani bazen ister istemez düşünüyorum öyle.
Şu kısmı doğru anlamak istiyorum. Siz tanıştınız, birbirinizden çok hoşlandınız. Hatta size aşık oldunuz. Sonrasında hemen Eda Hanım'ın sağlık problemi için doktora gittiniz. Evet. Kendisi mi sizi çağırdı doktora?
Ve biz buluşmaya gittik. Bana işte randevu almışım, doktora gideceğim falan söyledi. Ben de olur o zaman ben de seninle geleyim, birlikte gidelim.
Hı.
Gittik hastaneye. Orada işte çıkan sonuçlara işte böbrek yetmezliği falan varmış. Tabii ben de hani onun o halini görünce, üzüldüğünü görünce dayanamadım. Sonra kendim gittim doktoruyla konuştum. Testler falan yaptırdık. Eğer böbreğim uyuyorsa ben vermeye hazırım. Çıkan sonuçlara baktık. Böbrek uyuyordu. Ben de ameliyat olmaya karar verdim.
Hiç düşünmediniz.
Yok, hiç düşünmedim.
Selim Bey, arkadaşınız Hayrettin Bey'le sizce niçin iletişim kuramadınız? Tamam, o da kötü bir dönemden geçiyordu o sıra dediniz ama yine de şimdi sizi o tanıştırmış Eda'yla. Mesela sizi Eda'yla tanıştırırken size Eda Hanım'la ilgili ne dedi?
Hani Eda'yla Hayrettin bizi tanıştırdı. Ben bu konu üzerinde hani Hayrettin'i de pek suçlamıyorum. Onun hani bir suçu yok. O sadece bize aracı oldu, bizi tanıştırdı. Yani bilmiyorum, benim de kafam karışık, onun da kafası çok karışık. Onun da sorunları vardı. O da bayağı bir sıkıntı çekti. Bir de mesela benim en yakın arkadaşım. Biz askerde hani yediğimiz, içimiz, içtiğimiz ayrı gitmezdi Hayrettin'le.
Öyleymiş, evet. Sizin için kardeşim dedi.
Ya tabii Hayrettin benim kardeşim. Ben onun yani kardeş diye biliyorum zaten. Benim bu hayatta bir benim bir annem. Başka kimsem yok. Bir de Hayrettin var işte. Ben babamı da küçük yaşta kaybettim.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Yani ben Hayrettin'i suçlamak istemiyorum. Hani Hayrettin'in hani herhangi bir suçu olduğunu da düşünmüyorum.
Size bir şey soracağım. Siz kendinizi nasıl tarif edersiniz? Yani İyi bir insan mısınızdır siz?
Ya ben iyi bir insanım, biraz safım. Yani çok çabuk insanlara inanıyorum, çok çabuk bir şeylere kanıyorum. Hani biriyle bir arkadaşlık kurduğum zaman söylediği her şeye inanmak istiyorum. İnsanlara karşı ben ne bileyim değişik bir tavrım var. Yani böyle herkese inanıyorum, herkese kanıyorum. Hiç kimsenin mesela bana bir kötülük yapacağını düşünmüyorum.
O niçin oluyor biliyor musunuz? Kendinizi suçlamayın, kendinizi saf olarak da görmeyin. O dediğiniz şey şundan oluyor bence. Şimdi sizin hayata ve diğer insanlara karşı niyetiniz neyse dışarıdaki tüm insanların niyetini de öyle bilirsiniz. İnsan öyle bir şeydir bence. Yani siz tertemizseniz, siz kimse hakkında kötü bir şey düşünmüyorsanız, niçin dışarıdan herhangi birinin sizin için kötülük düşündüğünü düşünesiniz ki? Anlatabiliyor muyum?
Ya anlıyorum sizi ama yani Hayrettin'le bizim arkadaşlığımız, dostluğumuz farklı bir şeydi. Hani askerde mesela bana para gelirdi, birlikte yerdik. Ona para gelirdi, birlikte yerdik. Çarşı izninde birlikte çıkardık, birlikte içerdik, birlikte gezerdik, birlikte eğlenirdik. Ben bu konuda hani Hayrettin'in herhangi bir suçunu olduğunu düşünmüyorum.
Peki sizce bitti mi şimdi dostluğunuz? Uzunca bir süredir görüşmediğinize göre.
Dostluğumuz bitmedi. Yani ben bu konuda Hayrettin'i suçlamıyorum. Tabii onun da hani kendine göre bir sorunları var, sıkıntıları var. O da bayağı bir sıkıntı çekti. Hani bir de ben şöyle düşünüyorum. Hani Eda gitti, üzülüyor mu diye benim için.
Selim Bey, bir insan kendi için niçin ben çok kötü bir insanım der?
Hayrettin öyle mi dedi?
Hayrettin Bey kendiyle ilgili çok kötü bir insan olduğunu söyledi.
Ya ben şimdiye kadar Hayrettin'in bir kötülüğünü görmedim. Ama niye öyle dedi yani bilmiyorum ki.
Size bir şey söyleyeceğim. Eda Hanım'la ayrıldıktan sonra kendisini hiç gördünüz mü? Eda Hanım yani.
Yo, Eda Hanım'ı ayrıldıktan sonra görmedim. Bir iki sefer aradım, cevap vermedi. Ondan sonra zaten aramadım. Ondan sonra görmedim. Ondan sonra bir Hayrettin'le bayağı bir konuştuk. Hayrettin de işte hani haberi yoktu. Hani Eda'yla konuşmadığını söyledi. O da tabii mesela biz Eda'yı aradık. Eda'nın telefonlarına artık ulaşılmıyor. Hani hattını kapatmış mı, değiştirmiş mi, bir şeyler yapmış ama biz Eda'ya ulaşamadık.
Ailesine ulaşmayı denediniz mi?
Yok, hiç şey yapmadı. Ulaşmadı. Zaten ondan sonra Eda gittikten bir ay sonra zaten Hayrettin'e de ben ulaşamadım.
Hayrettin'i aradım, mesaj çektim, ulaşmaya çalıştım. Bana dönüş yapmadı. Ben artık bıraktım.
Eda Hanım'a aşık olup böbreğinizi verdiğiniz için pişman mısınız?
Yani sevmiştim gerçekten. Yani o zaman pişman değildim ama şu an mesela bazen düşünüyorum acaba beni dolandırdı mı? Tabii bazen pişmanlık duygusu geliyor.
Nasıl bir duygu o, dolandırıldım mı duygusu?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, ben gerçekten sevdim, değer verdim.
Niçin öyle hissediyorsunuz? Nereden yola çıkıyorsunuz?
Ben canımdan can verdim ona. Ben böbreğimi verdim ona. Yani o bunca iyiliğe rağmen bırakıp gitti. Bazen kendi kendime düşünüyorum acaba dolandırdı mı beni? Yani ne bileyim bu bir plan mıydı? Benimle evlendi, bir oyun mu yaptı bana?
Ne zaman aranız kötü olmaya başladı?
Hani evliliğimiz 8 ay sürdü. İlk 4 ay iyi gitti, ondan sonra bozulmaya başladı. Yani tavırları değişti, hareketleri değişti.
Ne yapmaya başladı o tavır değişikliğinde?
Sürekli evin içinde bağırıyordu, anneme kızıyordu. Hani ben eve geldiğim zaman yüzüme bakmıyordu. O da geçiyordu, kapıyı çarpıyordu, elinden hiç telefonu düşürmüyordu, sürekli mesajlaşıyordu. Hani doğru düzgün yüzünü göremiyordum. Ondan sonra da boşanma kararı aldı, boşandık.
Şimdi mesela karşınıza çıksa Eda Hanım, görseniz onu. Eda Hanım'a ne demek istersiniz?
Yani ilk soracağım şey niye böyle bir şey yaptı, niye bırakıp gitti? Yani sadece böbrek için mi benimle evlendi? Ya çünkü sevseydi bırakıp gitmezdi. Ben ona canımı verdim. Ben böbreğimi verdim ona. Yani sizce de öyle değil mi? Sevseydi bırakıp gider miydi?